Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size hayatınızı kolaylaştıracak üç şey yapacağım. Arkadaşlar birinci numaramız telefonumuzu temizlemek. Ya ay, ay, arkadaşlar ben konuşmayı unuttum. <laughs> Arkadaşlar şimdi benim telefonum bazı yerleri şey, bu aslında benim telefonum olmuyor. Babamın babamın eski telefonu bir yere saklanmış arkadaşlar. Ben de bunu buldum, yapayım dedim. Bakın arkadaşlar, hatta açılmıyor. Açılmıyor. Basılı tutuyorum, açılmıyor. Arkadaşlar ilk numara e, siz eğer e, telefoncudan yeni bir telefon aldıysanız muhtemelen böyle temizleyin. Ama iki tane ıslak mendil alıyorsunuz ilk baş. E, birincisi ilk baş şöyle bir böyle telefonunuzun üzerinize üzerine şöyle bir böyle bir ıslak mendil koyuyorsunuz. Sonra böyle, böyle bu tarafa çeviriyorsunuz. Tabii bunu dümdüzleştirmeniz gerekiyor. Sonra bir on beş dakika bekle, e, beklemeniz gerekiyor ama ben önceden bunu yaptığımdan dolayı bir dakika falan bekleyeceğim. Sonra e, sonra arkadaşlar ıslak bir tane daha ıslak mendilimizi açıyoruz. Şimdi ise buraya böyle koyuyoruz. Sonra şuralardan, Allah bozuluyordu. Arkadaşlar şimdi şuralardan böyle böyle yapıyoruz. Ve yanları kıvırıyoruz. Ben aniden kıvırverdim çünkü birazcık bir on dakika falan bekleteceksiniz. Ama ben bu taktiği önceden uyguladığımdan on dakika sonra, on beş dakika sonra hemen çıkartıyorsunuz. Alın arkadaşlar yepyeni telefon. Değil mi anne? Şu ıslak mendili şu kenara koyuyoruz. Arkadaşlar ikinci taktiğimiz ise maskeyle yemek yemek. Maskemiz burada. Buradan iki tane maske alıyorsunuz. Ee, bu iki maskeyle yapılacak bir iş. Birinci maskemiz şurada. İkinci maskemiz burada. Arkadaşlar bir maskemizi böyle açıyoruz. Ben açayım bir ipini. İplerini açıyoruz. Benimki ipler arkadaşlar. Diğerinkini de açalım. Arkadaşlar birini ters giyiyoruz ama birini dümdüz giyiyoruz. Allah çıktı. Olsun. Bir tane yeni bir tane maske alırız. Olsun, zaten çok maske var. Arkadaşlar bu zaten zor açılıyor bu maske. Açıldı sayalım bunu. Açıldı zaten. Arkadaşlar. Aha. Açılmamış arkadaşlar. Yanlış olmuş.
Ah, açıldı arkadaşlar. Bu da açıldığına göre. Arkadaşlar birincisini böyle yapıyoruz. Böyle taktık. Böyle taktık. Birazcık şöyle olsun. Birazcık kıvıralım. Allah, gözleriniz bazen de kapalı olabilir. Benim maske büyük geliyor. Allah, kırıkmış. Ee, sonra böyle de şuradan geçiriyorsunuz. Böyle geçiyorsunuz. Al. Bir dakika arkadaşlar. Nam. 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 Nam nam nam. Ee, arkadaşlar fazla açılmamış olabilir. Çünkü ben aynaya bakarak yapıyordum normalde. Allah koymuş bunu. Bunları buraya koyuyoruz. Allah! Bu kopmuş, kopmuş. Arkadaşlar şimdi şunları bir düzenli olarak koyuyoruz. Arkadaşlar bunu siz de evde deneyebilirsiniz. Arkadaşlar kavanozla e, diyelim ki içinde bir şey var. Elinize zorluyorsunuz, zorluyorsunuz, açılmıyor. O zaman sıcak su yapıyoruz. Hadi lavaboya.